Kapı sesleri var kafamın içinde. İnanır mısın? Sanki hepsi yüzüme kapanıyormuş gibi geliyor. Böyle tam ayağa kalkacak gibi olursun da başın döner, geri oturursun ya. Öyleyim şimdi, gün boyu. Yapacağım en ufak hareketi defalarca düşünüp her seferinde hiçbir şey yapmamaya karar veriyorum. Hareket etmeye bile cesaretim yok artık Leyla. Öyle sağlam düşmüşüm ki kalkamıyorum. Korkuyorum ve buna saçma sapan bahaneler arıyorum. Annesinin en sevdiği porselen vazosunu kırdıktan sonra dayak yememek için yalanlar uyduran bir çocuk gibiyim şimdi. Öyle işte. Dokunsalar kül olacağım gibi. Düşmenin acısı değil de düşürülmenin burukluğu var içimde. Güçsüzüm Leyla. Hayatımdaki tüm renkler birkaç kelime karalamak için aldığım kalemlerde saklı artık. Eksiğim var, fazlam yok.